Merhaba, ben Rainbow Dash. Ben çok kötü biriyim. Değilim de öyle. Hadi hikayemize başlayalım. Anne, anne. Anne, uyan. Saat kaç kızım? 45. Saat 45. Bak 45 yazıyor. 45. Ah kızım hadi aşağı indi. Bu çocukları hiç anlamıyorum. Şunu taksam iyi olur. Ay kızım beni bekle. Ah kızım ah. İlla bana acele ettireceksin kızım. İlla bir öyle durum var değil mi? Az önceki durumdan dolayı özür dileriz. Kızım, böyle acele ettirmek mi zorundasın? Biraz daha uyusan ne olur ki? Anne ne zaman okula gideceğim? Kızım, saat 6:30. Daha nasıl gidebilirsin ki? Daha 8'de gideceksin. Hazırlanmışım benden önce zaten. <laughs> Anne okula biraz erken gitsem ne olur? Okul açık değil daha kızım. Anlamıyor musun? Okul açık değil kızım. Anne anladık, sabahtan bir anne turşumla düşüp durma lütfen. Anne ben bahçeye çıkabilir miyim? Tabii ki de kızım. Çilek uyuyor değil mi? Çilek uyuyor. Baksana. Ah, tamam kızım hadi git. Çok fakir biliriz. Ama uzaktan öyle görünmüyoruz. Annem benden bir şeyler saklıyor ama ne saklıyor? Ama hala bilmiyorum. Acaba anlatsam mı? Kızımın bir kraliçe olduğunu. Yok, büyüyünce anlatacağım.
Kızım kapıda niye duruyorsun ki? Ay pardon anne. Daha yeni çıktım ya. Bahçemiz yemyeşil, yemyeşil. Annem diyor ki, annemin konuşmasında duymuştum. Beni niye bu ya? Aslında bizim gerçek bir evimiz varmış ama beni yakalayacak diye korkuyormuş. Kızım hadi servisin geldi. Çantanı al ve git. Hadi iyi günler kızım. Allah zihin açıklığı versin.
Geleceğim, geleceğim diyor. Annemi de getireceğim diyor. Mehmet. Annesini nasıl getirecek?
Ah şu kız. Okuldan döner. La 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 la. Geldim. Arkadaşlar. Geldim anne. Bugün okulda ne yaptın kızım bari? Gel şuraya otur. Anne bugün arkadaşlarım benimle dalga geçti. Niye dalga geçtiler ki kızım? Niye dalga geçtiler ki? Şuraya otur. Anne, Çilek hala uyuyor mu? Kızım unuttun herhalde. Çilek hasta. Dinlenmesi lazım. Oyun oynayamazsınız. Annemin hep boynundaki kolye benim olmasını isterdim ama vermezdi. Onun için çok önemliydi herhalde. Anne. Anne bugün okulda toplama işlemini öğrendik. Ah öyle mi? Tamam. Bir düşüneyim, bir problem. 10 ondan kaç eder? 45. Ah kızım. 45 mi eder o? Anne ben daha onları toplamayı öğrenmedim ki. Ama öğretmenim bunu da öğretmiş olması lazım kızım. 10 kere, ay 10 kere diyorum. 10, 10, 10, 10 da 20 eder kızım. Bunu aklında tut. Mesela 20 20 daha 40 eder. Tamam mı?
Peki. 40 kere 40. Bir düşüneyim. 0 0 4 0 4 4 daha 4 5 6 7 8 8 eder anne. İşte böyle yapacaksın kızım. İki basamaklı sayıları böyle topluyorsun. Oley. Tamam bakalım. Hadi git oyna. Anne, niye benim hiç arkadaşım yok? Ah. Ah. Oh. Ay. Niye arkadaşım yok ki? Annem de cevap vermedi. Acaba ben niye hep yere bakıp duruyorum? Artık Rainbow Dash ortaokula gitmeye başlamıştır. Anahtar burada olması lazım. Acaba nerede? Pardon. Acaba nerede anahtar burada? Ya kamera düşüp durmasana. Pardon. Ha, şurada. Annem kapıyı kapattı. Ha, anne, anne. Anne, ben geldim anne. Kızım, bir dakika. Geliyorum. Kaç yıl geçti hala Çilek iyileşemedi. Çilek. Çilek hadi uyan artık. Yoksa uyuttular mı seni? Yoksa annem yalan mı söylüyor bana? Kızım, sana bir şey söylemem lazım. Ne oldu anne? Kızım, acaba bunu nasıl söyleyebilirim ki? Anne yoksa Çilek'e bir şey mi oldu? Yoksa başka birine mi? Ha, kızım. Maalesef. Evet. Maalesef. Maalesef Çilek öldü. Ne?
Anne, bunu nasıl bana şimdi söylersin? Anneciğim bir yıl sonra öldü. Bir yıl önce ölmüştü ama sen bana kızarsın diye söylemedim. Öf. Anne, bunu yaptığına inanamıyorum. <laughs> Çilek. Gerçekten de yas tutacağım Çilek. Çilek, ölme. Sana bir mezar yapmam lazım.